Merhaba. Finansal tablolar analizinin eğitim videosunda bir kez daha karşı karşıyayız. Sıcağı sıcağına az önce KAP'ta açıklanan Kordsa şirketinin e, finansal verileri örnek e, model tablomuzu oluşturmakta. Hemen şöyle kısaca varlıklara bir göz attığımızda alacaklarda bir azalış, stoklarda bir artış meydana geldiğini görüyoruz. Kısa vadeli borçlarda, e, borçlar hanesinde kısa vadeli borçlarda bir artış, uzun vadeli borçlarda bir azalış, e, net borçlarda da yüzde altılık bir artış karşımıza çıkarken öz varlıklarda da altı, yüzde altı oranda bir artış söz konusu. Öz sermayeye bakıyoruz. Evet, öz sermayede, öz sermaye karlılığında açıkça bir azalışın olduğu grafikte karşımızda duruyor. Kar zarar tablosuna baktığımızda e, isterseniz öncelikle sağ taraftaki e, şablonda e, bir Nisan'dan e, otuz Haziran'a bilanço dönemine kadar, yani Mart'ın sonundan Haziran'ın sonuna olan üç aylık performansını inceleyelim. Satılan malın maliyetinde bir artış söz konusu. Ne kadar? Satılan malların maliyeti yüzde otuz yedilik bir artış söz konusu son üç çeyrekte. Evet, faaliyet giderlerinde artış, finansman giderlerinde gözlen görülür, dikkat çekecek kadar da bir artış mevcut olmuş. Esas faaliyet karında bir azalış, net dönem karında azalış, faiz vergi öncesinde de bir artış söz konusu. Yıllık bazda baktığımızda, yani iki bin on dokuz iki bin yirminin e, totaline baktığımızda yine satılan malın maliyetinin e, arttığını, faaliyet giderlerinin ve finansman giderlerinin arttığını, esas faaliyet karının, net dönem karının azaldığını, FAVÖK'ün de azaldığını görüyoruz. Sadece FAVÖK, e, yani faiz vergi öncesi e, karı yıllık bazda yüzde sekiz nispetinde bir artış göstermiş. Nakit akım tablosuna baktığımızda arkadaşlar, işletme faaliyetinden nakit akışının yüzde otuz oranında, e, yatırım faaliyetlerinden nakit akışının da e, yüzde yirmi bir oranında arttığını görülüyor. Serbest, serbest nakit akışında yüzde otuz ikilik bir azalma söz konusuyken finansman faaliyeti nakit akışında yüzde iki yüz kırklık bir azalma söz konusu.
Dönem başı nakitleri yüzde dört yüz elli yedi iken dönem sonunda ne yazık ki bu artış yüzde otuz yedi buçuğa tekamül etmiş. DuPont analizine baktığımızda arkadaşlar aktif karlılığı iki altmıştan bire düşmüş. Öz kaynak karlılığı da altı buçuktan iki buçuğa azalmış. Operasyonel performansa bakıyoruz arkadaşlar. Ee, brüt kar marjında azalış, faaliyet kar marjında azalış, FAVÖK marjında çeyreksel bazda azalış, FAVÖK marjı yıllık bazda yüzde kırklık bir artış, efektif vergi oranında azalış, bunu olumlu pozitif yönde değerlendirmek doğru olur. Net kar marjında azalış, operasyonel kar satışların, e, operasyonel karın satışlara oranında da yüzde otuz ikilik bir azalış karşımıza çıkıyor. Sermaye getirisi ise yüzde yirmi üç buçuktan eksi yüzde yirmi üç buçuktan eksi yüzde on iki yirmi bire azalmış. Evet, öz kaynak maliyeti ise dokuz yetmiş beşten ona çıkmış arkadaşlar. Şimdi fiyat kazanç oranına bakıyoruz. Bu fiyatlar doğrultusunda iki bin on dokuzun e, ikinci çeyreğinde bir yetmiş dörtmüş, e, iki bin yirminin ikinci çeyreğinde şu anda mevcut cari fiyatla üç sıfır bir görünüyor. Kağıdın olması gereken fiyatı bu bilançoya göre yüzde, e, pardon özür diliyorum yirmi yedi lira yirmi dokuz kuruş. Oysa iki bin on dokuzun e, ikinci çeyreğindeki açıkladığı bilançoya göre hissenin olması gereken fiyatı yetmiş liraymış arkadaşlar. Şimdi öz kaynak verimliliğine baktığımızda öz kaynak verimliliği yüzde altmış üç azalmış, hissenin fiyatı sadece yüzde beş azalış göstermiş arkadaşlar. Şimdi bakın yüzde altmış üç öz kaynak eksi yüzde altmış üç öz kaynak verimliliği kaybı bizim hesapladığımız, olması gereken fiyatlarda hesapladığımız e, azalış işe ise yüzde eksi altmış bir. Yani öz kaynak verimliliğinin azalışıyla bizim hisselerin fiyatlarının olması gereken hesapladığımız hemen hemen birbirine denk geliyor. Fiyat kazanç oranına baktığımızda da yüzde kırk üçlük bir artış söz konusu. Şimdi bizim, tekrarlıyorum, hiçbir teknik temel analizde, hatta mali tablolar analizinin e, programlarında olmayan gerekçeli fiyat kazanç oranımız var. Yani bu mevcut fiyat kazanç oranlarının sağlamasını yapan bir e, formülasyonumuz var. Bu değerlendirme doğrultusunda her iki fiyat kazanç oranında bize düşük olduğunu işaret ediyor arkadaşlar. Şimdi gelelim hisse fiyatına. Bakın, e, hissenin üzerinde yüzde altmış beşlik bir temettü ödeme oranı gözüküyor. Dağıtılmamış karlar yüz yirmi üç milyondan yirmi beş milyona düşmüş. Buna rağmen yüzde altmış beşlik üzerinde temettü ödeme oranı taşıyor. Şimdi fiyatlandırmaya geldiğimizde reel getiri beklentisini bir otuz kabul ettiğimizde ben her zaman bu temettü ödeme oranının yarısını alırım. yüzde otuz yatırımcısına temettü verdiğini varsayarsak bu kağıdın bu bilançolar doğrultusunda olması gereken fiyatı yirmi sekiz buçuk lira arkadaşlar. Bu demek değildir ki hisse çok ucuz, hemen gidin alın. Hayır. Ee, kararı verecek olan sizlersiniz. Ben hiçbir zaman için hisse tavsiyesi yapmıyorum. Ben realiteyi, gerçekleri açıkladıkları, şirketlerin şu açıkladıkları, KAP'a gönderdikleri bilançoların değerlendirmesini yapıyorum. Bu ikinci çeyrekte KAP'a göndermiş olduğu bilançosudur. Bu da birinci çeyrekte KAP'a göndermiş olduğu bilançosudur. Bu bilançoların rakamları burada bize finansal tabloların analizini vermekte arkadaşlar. Buraya herhangi bir ilavemiz söz konusu değil. Şirket ne açıklamışsa odur. Onların değerlendirmesidir, onların finansal analizleridir arkadaşlar. Bunu bir kez daha belirtmekte fayda var. Evet, rasyolar oranına geldiğimizde, oran analizine geldiğimizde cari oran bir on sekizden sıfır seksene düşmüş. Likidite oranı ise sıfır altmış sekizden sıfır kırk bire düşmüş. Ee, çok e, iyi bir performans sergilediğini söylemem mümkün değil.
Fon kaynak kullanımına baktığımızda da zaten e, fonların, yani paranın sadece yüzde on birlik kısmını faaliyetlerinden elde etmekte. Büyüme oranına bakalım arkadaşlar. Büyümeye bakalım. Evet. Şimdi büyümede de reel satışlar yüzde yirmi iki nokta otuz beş ne yazık ki azalış göstermiş. Bir kez daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın, ihracat. Bu şirket iki bin on dokuzun ikinci çeyreğinde altı yüz yetmiş yedi milyon altı yüz on nokta iki yüz seksen T L'lik bir ihracata sahipken iki bin yirmide bu beş yüz altmış yedi milyona düşmüş. Yani şimdi bir de birinci çeyreğine bakalım. İlk çeyreğine bakalım. Yani bundan üç ay öncesine gidelim arkadaşlar. Çağırdık. Ee, birinci çeyrek geldi. Büyümeye bakalım arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın arkadaşlar. iki bin on dokuzun, iki bin on dokuz yılının birinci çeyreğinde üç yüz elli dört milyonluk bir ihracata sahipken iki bin yirminin ilk çeyreğinde ne yazık ki bu yüz yetmiş üç buçuk milyona gerilemiş. Yani bu da bize şirketlerin ihraç bu iki bin yılında e, ihracat konusunda ne yazık ki bir sıkıntı yaşadıklarını bize işaret ediyor. Bu hemen hemen ihracata dayalı faaliyet gösteren şirketlerin neredeyse bir iki şirketi haricinde bunlara rastlamak, bu ihracat sorununa rastlamak <clears throat> mümkün. Bu da işte Türkiye'nin, Türkiye'ye döviz girişinin ne yazık ki önünü kesen, azaltan olumsuz etkenlerden bir tanesi. Bir başka e, finansal tabloların analizinin eğitim videosunda birlikte olmak üzere hoşça kalın diyorum.